Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, oyun bulduk, onu yapacağız.
Ben
Şimdi bir dünyayı burada like atıp bildirim açmayı unutmayın. Hatta e, kopyalayın, kopyalamayı kalın.
dünyamı çevirdim.
Şimdi dünyayı çeviriyoruz ve tuttuğumuz şeyin ilk harfiyle mesela Rusya Federasyonu'nu tuttuk. O zaman mesela Rasim amcamı çok severim. Öyle kelimeler başlıyoruz. Başla, Melisa başla.
Neyse. O, o. Oradaki kişi beni çok mutlu etti. Cümle söyleyeceğiz bu arada. A.
Amerika. A. Ayşe halamı çok çok özledim.
Ne? Ne? Nurcan teyzemi çok özledim.
Ay yapmayı unuttum. Aa. Ee, akşamleyin cips yemek istiyorum. A da harfim.
B. Balinalar benim için çok güzel.
Çıkan harfleri sesli söyleyelim ki arkadaşlarımız da duysun.
Evet.
M. Menderes'te yaşayan arkadaşımı mutlu etmeye gidiyorum. Menderes çıkmamıştı bana. Moskova kadar.
Ö. Ömer çok yanımız olsa da onu çok seviyorum.
B. Berensu diye kardeşim var. E, bu arada gerçek şeyler değil bu.
Yeah. Y- Sınıfımızdan ayrılan Yağmur'u çok sevdim.
K. Mustafa Kemal Atatürk'ümü çok özlüyorum.
K. K ile başlıyor cümle.
Mustafa Kemal. He. Düşünüyorum.
Garip sesler çıkartma.
Buldum. Kemal Sunay'ı anıyorum. Ha, dur dur Kemal Sunay değil.
K. K.
Kılıçdaroğlu'nu ta nokta noktası.
K. K. Rafadan Tayfa'daki Kamil'i çok seviyorum.
B. Büyük Başkanım Atatürk'ü anıyorum.
K. K. Hmm, kedimi çok seviyorum. Miyav. <laughs>
D.
D.
Dedemin sakalı uzamış.
<laughs> J, Y. Y. Yağmur'u çok özledim.
Ne yağmurmuş kardeşim. M. Mustafa Kemal Atatürk'ümü. Mustafa Kemal Atatürk kalbimde.
Neden Melisa demiyorsun Aslı? K. K.
Neden Kılıçdaroğlu demiyorsun? Şey desene.
K.
Kılıçdaroğlu'nun ta
Kemal Sunal çok iyi bir oyuncuydu.
S vardı. S. Sümeyye halamı çok özledim.
O, o, o kişi beni çok üzüldü.
F. Feride halamı çok seviyorum.
Niye fazla uf diyorsun ya? Niye fazla demiyor?
Hadi ya.
Niye Melisa demiyor? Ç, Ç, Ç. Çimenlerde oynamayı çok sevdim.
O. Oksi her insan oksijen alır. Maşallah.
<laughs> K.
Vurdu dalını geldi dayım.
Kemal'i çok seviyorum Rafadan Tayfa'daki.
Ya Atatürk de var biliyorsun değil mi?
Kemal Atatürk mü olacak?
D. Anne.
Ne?
Nehirlerimiz büyüyecek. Ya da nehir arkadaşımı çok seviyorum.
M. Melisa yani kendimi çok seviyorum.
O.
O.
O kişi çok... <laughs> Ay. O kişi çok güzel. Hadi.
Yalan söylüyor biz bu arada.
Biz öyle sanıyoruz biliyorum. O kişi bana ezik dedi.
B. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin filmi var. Ne çiziyorsun lan? Ne yazdın?
İyi İzmir çıktı. İyi.
Türkiye yok muydu lan?
Dur lan. Aa doğru lan. Ama bu Türkiye haritası. Doğru Türkiye yani.
Lan Türkiye zaten var ya bunun içinde.
Bana ne kayboldu? Kaybetti. Aa Türkiye geldi. Dur bakayım şu çevireyim.
Türkiye T ile cümle.
Türkiye. T ile cümle.
Ee, ben T'yi W değiştiriyorum. Ve ne yaşa. I'm same same same.
Rehma.
<laughs> I'm same same same. Hadi ya yapak gibi.
Rehma. Hey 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 hey.
Ya I'm same same. Hadi I'm same same same.
İşte işte.
Speak my hands same. On the face. Bir şorttakine bakın, bir de bize. <laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.